İşe giderken yapılacak niyet. Gavs-ı Sani Hazretleri tavsiye ediyor. Bir insan sabah kalkınca abdestini alsa, sonra da Ya Rabbi, Rezzak-ı mutlak ancak sensin. Çalışsak da çalışmasak da rızkımızı verirsin. Lakin rızık için çalışmayı sen bize vacip kılmışsın. Biz senin rızan için vacip kıldığın üzere rızkımızı kazanmaya gidiyoruz derse ve niyetini bu şekilde yapıp işine başlarsa, Gavs-ı Bilvanisi Kaddesallahu sirruhu onlar için şöyle diyor. O insan bütün gün başını secdeden kaldırmayan kişinin sevabını alır. Böyle bir sevabı kazanmak için sadece niyet yeterlidir.